Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa YouTube açacağım. Çok mutluyum. Ee, bana abone olacak mısınız bilmiyorum. Bugün video çekemeyeceğim ama yarın çekeceğim. Söz, gerçekten video falan çekeceğim. Çekeceğim. Tabletten çekeceğim. Tablete getirip tabletimden göstereceğim. Kameram yok. Ma- maalesef kameram yok. Paramız yok. Laptop'tan şey yapacağız. Laptopu da babaannem verdi bana. Video çekeceğim. Ne olur bana abone olun. Ne olur please. Çok güzel oyunlar göstereceğim. Çok güzel oyunlar oynayacağız. Lütfen bana abone olun. Ne olur. Ne olur. Tamam mı arkadaşlar? Hadi. Ben şimdi bu video şeyini atacağım. Bana beğeni atın arkadaşlar. Ne olur beğeni atın bana. Söz mü arkadaşlar? Sözle kapatıyorum videoyu. Tamam. Kapatıyorum. Görüşürüz.